Sakin Oyuncu'dan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Akın. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Ee, M C S G serverındayız. Ee, inşallah bu video çıkar diyorum arkadaşlar. Ee, başka bir şey de, <laughs> yani söyleyecek bir şeyim yok. Hemen ortaya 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 dal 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 dal. Güzel güzel. Allah Allah, hiçbir şey olmadı. Nasıl yani? Üf. Her neyse, şöyle gidelim. Ah, kesme. Kesme köpek. Şu anlık arkadaşlar chest'teki her şeyi toplayacağım. Açmış gibi. Şuralarda, şuradakini ben aldım zaten. Şöyle şöyle bakalım bakalım bakalım, başka chest. Başka chest yok herhalde ya. Yok. Aynen yok. Karşıya gidelim hemen. Hızlıca hızlıca hızlı. Hızlı hızlı karşıya gidelim. Oradan böyle hop şu yolu, ha şurada chest var. Mı? Aa, buradaki chest'i de yerlerini değiştiriyorlar herhalde. Şöyle gidelim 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 gidelim. Şunu giyelim. Şunu yiyelim. Şunu yiyelim. Bu arada arkadaşlar video çekme programımı değiştirdim. Camtasia sekizin e, Recorder var. Recorder diye bir şey var arkadaşlar, onu kullanıyorum şu an. Buradan bir yere girdim ama nereye girdim bilmiyorum. Şimdi tuzak uzak. Oo, chest çıktı vallahi chest. Şunu şunu şuraya al. Şunu şuraya al. Şunu şuraya al. Şunu al. Şunu giy. Yanlış yap. Giy şunu. Lan giy. Allah Allah. Uğraştırıyorlar. Şimdi şuradan da yukarı çıkalım. Aa, buradan da öteki odaya geç. Oo. Güzel oluyor böyle. Melon, melon dursun melon. Av. Av gelme buraya. Aa, buraya gelemezsin. Gelme. Al şunu, al şunu, al. Kimse gelmiyor değil mi? Burada bir şey yok. Böyle bir şey. Oo, gelemezsin sen. Sen çok güçlüsün. Buraya gelme. Çok güçlüsün. Git başka yere, burada chest yok.
Aslında seni bile kandırmıyorum yani. Burada chest yok. Çok kötü itemler var burada. Gelme buraya. Tavsiye etmem falan. Yukarı çıkalım, yukarı yukarı yukarı, hızlıca hızlı hızlı hızlı. Adamlar bizim ismimizi görmeden yani. Ee, burada yok. Burada var mı? Evet var. O taş kılıç. Şimdi seni hemen bir alıyorum. Şöyle yapıyorum. Seni alacağım, seni alacağım, seni alacağım, seni de alacağım yani. Yemek. Bol bol. Bol bol lazım. Gelmeyin yani. Burada adam mı? İsmi aşağıda gözüküyor da. İnşallah gelmez. Ne demek? Burada yok mu? Allah Allah. Uf, neyse şöyle şurada ileride bir, ha şurada bir yer vardı diyecektim. Şurayı gördüm. Şuraya bakalım. Çeksem senin ne olacak? Seni ne çeksem ne olacak? Hiçbir şey olmuyor. Bir bok bok burada da. Bok da çıkabiliyor yani. Bok da çıkabiliyormuş. Bok da çıktı yani. Burada da bok da çıktı ya. Bok da çıkar dediklerinde bunu, bunu beklemiyordum. Of, beklentim çoktu. Böyle deathmatch'e kalsam ne yazar ya? Halime bak. I watch you dummy. Do not enter mı? Ama burada şey var. Tier iki. Olmuyor böyle ya. Bir dakika, o şey. Ah, oh, oh. O chest'i açmam lazım. Şöyle şöyle bak bak. Ha, dur. Dur, dur. Hangi gerizekalı açtıysa. Aha. Buradan geçeyim mi? Olmuyor. Karşıya gidelim. Af.
Buradan atlayamıyoruz. I wanna do, I'm to do dancing. Ah! Oh, ölüyorduk. Daning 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 daning. Bıcı bıcı yap. Şuradan zıpladık. Erişeceğiz ya. Ah, eriştim. Şunu al. Şunu al. Yay al. üç al ya hatta. Bunu beş al bak böyle. Güzel. Niye gaz ya kasmanın amacını sorabilir miyim? Niye kasıyorsun? Niye ka kasmaktaki amaç? Ben Rambo'yum atlarım falan. Ananın. Uh, ucuz yırttık, ucuz yırttık, vallahi ucuz yırttık. Kalplerde olsun da o ya, okumuz yok ya, ok lazım bize. Craft edebileceğimiz bir yerde yok. Zaten pek fazla da ok yapım, dört tane falan bir şey yapabiliyoruz. Aa! F beşe basmasam chest'i görmeyeceğim. Oh, ok. Ok yani ok. Şimdi gereksizlerimi şöyle bir atayım. Şu, şu git. Şu gel. Tamam şöyle. Hım ok falan. Güzel. Buraya gelmemişler. Gelmedi zaten lan köpekler. Ah. Hmm, chest gördüm. Ok yaşasın. Ok çıksın. Ok güzel. En azından kalırsak yani. Sanırım dört kişi de falan kalıyorsun. Ben öyle diye hatırlıyorum. M C S G'de farklı mı yoksa? Ah, lanet olsun ki burada chest yok. Adamım bu ne? Televizyon mu? Neredesiniz? Ya burada bu kadar az chest olamaz. Bu kadar kocaman yere. İyi, yirmi iki tane chest, yirmiden fazla chest sığdırırım lan. Ha, yukarısı varmış. Fazla vurur göte vurur. Benim sloganım bu. Fazla vurur göte vurur. Huhu. Ananın babanın var ya senin. Bu piç bana mı geliyor? Yavşak. Üf, gelme abi. Allah millet. Millet set anasını bana bakar mısınız ya?
Öleceğim gideceğim ha. Deathmatch'e kaldığıma şükür etmiyorum da. Ben de artık valla delirdim. Chest. Allah rızası için. Ah chest. Ok. Ok çık. Çık ok, ok çıkmıyor. Potato, potato, potato. Yavrum potato, potato yiyeceğim. Bir üst kat, bir üst kat. Double tier iki var mıydı burada ya? Double tier iki lazım bana. Aa. Anneni babanı, anneni babanı. Oo, kesemiyorsun da, kıramıyorsun da. Anneni var ya, buradan nasıl geçeceğim ben? Heh, şöyle. Şöyle. Ha, vallahi bu chest'ten bir bok çıkmazsa var ya, yemin söverim ha. Ciddi ciddi söverim. O kadar yol geldim lan ben bu chest. Oo, vallahi var. Aha, çok güzel itemler çıktı. Golden Apple üç. Hayır. dört. Sen üç. Ha. Şimdi şunu giy. Şunu da giy. Şunu çıkar. Şunu da giy. Şunu bir at. Şunu da bir at. Ben burada saklansam mı ki acaba? Şunu bir al. Güzel. Allah. Aha deathmatch. Kaldık. Deathmatch'e kaldık. dört kişi kaldı. Benim bildiğim dört kişi de deathmatch ama. Ha, şöyle yaptığımız zaman bug'dan kurtulur, kurtuluyoruz. İyi. Güzel. Güzel güzel. Benim bir bir tane chest plate'im olsa güzel olacak. Daha da güzel olabilir. Altı kurabiye. Ne diyor bu evden uzak durun falan mı? Arkadan gireceğim. Uzak durun dediği yere, dedikleri yere gireceksin. Nerede bunun lan girişi? Allah Allah. Bu evin girişi yok. Yememişim. Cookie'ye, cookie. Nereden giriliyor buraya? Buraya nereden giriliyor? Girilmiyor mu? Tamam abi.
Kapı var. Kapı. Kapı açık. Kesin buraya girmişler. üç. üç. altmış saniye deathmatch. Allah. üç. Şu an çok heyecanlıyım. Çok, hem de nasıl. Vallahi süperim. Heyecanlıyım. Heyecanlıyım ama süper değilim. Hayır. Tier iki. Tier iki bulmuşken. Neyse ben saklanayım ya. Nasıl video çıktı. Güzel video çıktığına sevin. Video çıktığına seviniyorum şu an. otuz. otuz saniye. Loris look at tank. Ve güzel, güzel, güzel. Güzel video çıktı, video çıktı, video çıktı, video çıktı. Puf, video çıktı. Dur şuna bakalım kaç dakika olmuş video. on iki dakikalık bir videomuz çıktı arkadaşlar. Güzel oldu. Bence güzel bir bölüm. Hiçbir şeyimiz yok ve biz deathmatch'deyiz. Bu ne? Bakar mısın şuna? Halime bak. Adam bulamadık da ondandır kesin. Ben kesin öldürdüm çünkü. Bence bırakayım dalsın bunlar bunlar birbirlerine. Lan siz team misiniz lan? Oğlum bak team değilsiniz. Şunu kaçarsam büyük. Allah oha oha anasının gözü. Lan köpek oha. Haç. Yemin ederim aç arkadaşlar. Başka bir şey değil. Ama olsun ben öldüm falan. Beni ilgilendirmiyor. Ben deathmatch'e kaldım. Bu, bu video deathmatch'e kalmış bir videodur arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. F ondan videoyu durduracağım şimdi, bitireceğim. Ee, ne diyeyim arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.